Sertab, asi, inatçı, direngen. Direngen. Benden ne olur diye düşünüyorum. Benden iş insanı olur. Benden romantik olur. Hadi bir, iki, üç. Kaçtı mı? Benden deli olur. Hayvan! Benden zır deli olur. Hatta zır zır deli olur.
Dur dur çıkar beni.
Sus! Benden arkadaş olur. Benden dost olur. Benden aşık olur.
Ansızın bir için geçebilir ama devam et.
Çok seviyorum seni.
Benden ne olur?
Çıkara çıkara yaşamaya, sırtını birilerine yaslamaya, bir yandan bağıra çağıra devam et.